Sevgili izleyiciler, magazin haberlerimize geçiyoruz ama geçmeden önce konuğumuzu alacağız. Çünkü biz hani magazin haberini tabii ki hakimiz, okuyoruz, yorumluyoruz. O sunduğumuz bir haberi öyle bir noktaya çekiyor ki bir dakika ya ne oluyor diyoruz. Kim o? Bu masanın gediklilerinden Ebru Polat. Ebru gelsin. Ebru parıl parıl gelsin. Senin, senin hatırına çok şık giyindi de geldi. Hadi Ebru.
Eyvallah.
Evet. Bakar mısın Ebru'ya?
Hediyesiyle gelin.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Evet.
Şekerim, ben şeker hastasıyım.
Ah.
<laughs> Diyet,
Ali
Evet.
diyet çikolata alsaydım bari, sağ ol.
abicim hoş geldin.
Ucundan azıcık Ali.
Ali abicim hoş geldin.
İkram ederim, sağ ol.
Evet.
Marka görünmesi.
Şu marka görünmesin. Şunu şöyle yapalım. Marka görünmeden bir kenara koyalım.
Hoş geldin Ali abicim.
Sağ ol.
Nasılsın?
Sizin dükkana mı geldim ben yanlışlıkla?
<laughs> Şimdi, ay, şimdi Müge yıllardır burada zaten.
Müge var burada dediler bana. Evet.
Bu program başladığı günden bu yana.
Ben de buradayım.
Öyle mi?
Evet, hep burada.
Tabii ben burada, ben buranın daimi.
Evet.
Evet.
Daimi hep buradayım. Bir ara her hafta buradaydım.
Daimi temsilcisi. <laughs>
Beni biliyorsun bu camiaya sokan Müge Hanım'dır.
İşte ben,
Benim annemdir kendisi, ikinci annem.
Öyle mi?
evet ben kendisinin, kendisinin annesiyim.
Tabii.
Nasıl?
Hocam ben onun hocasıyım dedi.
Ben yaşlandım, annem hala sabit duruyor.
Dedin sen. Dedim hukuk
Hala genç.
Estağfurullah.
fakültesinde ders mi veriyorsun? Yok dedi. Böyle değil dedi.
Ama hukuk okuyor.
Tekrar hoş geldin.
Evet.
Hoş bulduk.
Ee, bu sefer gelmenin sebebi e, başka. Niye davet ettik?
Evet. Ee, evet.
Seni korumaya geldim.
Öyle mi?
Ebru çünkü sevgili izleyiciler niye geldi? İlginç bir olayın tam kahramanı oldu. O da şaşkınlık içinde.
O neydi dedi?
Biz de ya dünyada böyle şeyler oluyor mu? Hiç fena değilmiş falan dedik. Instagram kendisine bir gece vakti, değil mi? Bir gece vakti yirmi bir milyon altı yüz seksen altı bin yüz yirmi üç dolar yatırdı. Yani bu Türk parasına altı yüz elli milyon T
Haksızlık haksızlık
elli milyon. Evet,
L ediyor değil mi?
ediyorsun. elli dokuz senti de var.
hesaplayamadım bile onu.
elli dokuz sentini atladım, önemsiz buldum.
Evet. Evet, atlama, elli dokuz sent servet.
Ebru hesabı açtı. altı yüz elli milyonu görünce ne yaptı?
Ay, İnanamadım ki, kapattım geri açtım. Bir daha kapattım, sayfayı falan yeniledim sürekli. Yok, aynı sabit duruyor. O orada yirmi dört saat falan durdu bu arada. Ben sesimi çıkarmadım, sadece bekliyorum.
Hı.
Hani sesimi çıkarırsam belki fark <laughs> ederler de geri alırlar diye.
Yani orada duruyor da sen onun hesabını aktarabiliyor musun?
Aktaramıyorsun işte. O sosyal medya hesabına düşüyor senin.
Niye?
Artık o benim sosyal medya hesabına, benim.
Evet.
Şöyle bir şey var. Instagram'da abonelik diye bir bölüm var. Hani birçok şimdi herkes girdi yani Hande Erçel'de abonelik açıyorsun ve ücretli burası.
Evet, evet, evet.
Evet.
<clears throat> Ücret de Türkiye'de otuz lira mı ne yani? Öyle yüksek bir şey de değil. otuz lira.
Ayda mı?
Yok yok, bir üyelik otuz lira. Ya hesaplıyorum hesaplıyorum. Hani ben Ee, vallahi şu an bilmiyorum ama çok yok yani.
Kaç abonem var?
İşte şu an mesela ne kazanmışım ben bu ay?
Ha, beş yüz dolardan.
beş yüz doksan dolar mı ne öyle bir şey kazanmışım.
Yani fena kazanmamışsın.
Bu da bu da nereye? E, otuz dolardan tabii demek ama otuz dolar bile değil, otuz liradan beş yüz doksan dolar kazanıyorsan iyi bir şeydir, evet.
Tabii. Evet. İyi bir şey tabii ki.
Bu da benim e, banka ismi söyleyebiliyor muyuz? Devlet Bankası. Sö- tamam.
Söylemesen yine de. Hı.
Devlet Bankası'nda sosyal medya hesabım var benim. Oraya aktarılıyor. Devlet önce bunun vergisini kesiyor. Sosyal medya hesabından vergisini kesip sana kalanı veriyor.
Evet.
Böyle bir hesabım var. Oraya o tanımlı. Ee, bir baktım o kadar para, Allah dedim yaşadık. Yanlışlık da var. Hesaplarım hesaplarım böyle bir abone yok. Ben de mümkün değil. Ne olacak?
Tabii ne olacak?
Ay yirmi dört saat belki daha bile fazla orada durdu. Dedim aa bu burada kalacak gibi.
Durmasının sebebi çekemiyorsun zaten değil mi?
Öyle değil. Onlar da geri almadılar. Kaldı orada.
Ha, kaldı.
yirmi dört saat mi kırk sekiz saat mi ne? Yani başta bir fark edilmedi bu.
Yani ertesi günü, ertesi günü atıyorum akşama kadar kalsaydı sen gündüz vakti onu çekmeye hak sahibi miydin?
Ben de bekledi. Evet. Hayır. Bunun belli dönemleri var.
Hı.
Yani mesela ayda iki kere falan, yani Instagram'ın belli dönemleri var. yirmi birinden yirmi birine senin normal o devlet bankasındaki hesabına aktarıyor. Veya işte on beşinden on beşine ayda iki kere üç kere falan aktarıyor bu parayı. Belli bir zamanda olunca aktarıyor. A dedim herhalde gelir. Hiç sesimi çıkarmadım. Pıstım böyle. Sessiz sessiz.
Kenarda.
Evet.
Sinsice.
Bir baktım sabah para çekilmiş, hemen çirkeflik. Param nerede, param nerede diye. Ee, ya böyle bir şey, şok oldum ama ilk defa başıma geldi, diyorum ki bir sinyal mi?
Ha.
Hemen yazdım marka.
Hı.
Dedim ki bak Allah bile böyle bir şey istemiş. En azından bir göz payı bıraksaydınız falan diye.
Aha.
Oradan gireyim dedim.
En azından hesapta on iki saat durdu.
<clears throat>
Bunun bir kira bedeli olurdu.
Belki daha bile fazla durdu işte. Yani dedim ya ben hiç sessiz kaldım, bekledim.
E sen de ne yaptın? Bu e, screenshot aldın. Yani fotoğrafını çektin. Bu sana anı olarak kalır.
Evet ya ben hani o gün inanamadım. Gördüm onun zaten tarihi var yukarıda. Ne zaman çekmişim? Cuma mı ne diyorum ya, iki gün kaldı. Ben artık hani gittim cumartesi günü anlattım yani.
Ebru, e, sosyal medyada şöyle iddialar da ortaya atıldı. E, sen hukuk okuyan da bir genç hanım olarak buna cevap verirsin.
Hı.
Biliyorsun bazı hesaplara böyle tuhaf paralar yatırılıyor. Oradan transferler ediliyor. Hani bu kirli para, kara para falan noktalarına gidiyor. Öyle bir numara mı döndü acaba Ebru buna döndürüyor gibi laflar da çıktı.
Ben çok sanmıyorum. Çünkü bu Instagram'ın kendisinin zaten para parası.
Bir tuhaflık var dediler o anlamda.
Ee, şöyle sistemsel bir hata oldu muhtemelen.
Hı.
Ben öyle düşünüyorum. Çünkü koskoca Instagram yani dünyada en önemli sosyal medya platformu.
Hı. Ah, evet.
Ee, mümkün mü sence öyle bir şey yapması? Hayır yani. Öyle bir yanlışlık da olamaz.
Peki sen kazanmadın da
O bir sistemsel hata oldu muhtemelen. Evrenden bize bir sinyal, belki biz kazanırız.
Di- Dilan Polat mı kazandı acaba yirmi bir bin altı yüz seksen dokuz?
Ya Instagram öyle şeyler yapmaz. Yok öyle bir şey olmaz yani. Koskoca.
Ama biri kazandı bunu. Sana yanlışlıkla.
Biri değil. Ben e, tabii yani Kim Kardashian'dan tutun herkesin abonelikleri var.
Ha.
Onlar mutlaka kazanmışlardır. Onlar için paralar çok önemli değil ki altı yüz elli milyon.
Yani bu topyekün para gitti birinin hesabına.
Evet yani Ekim, Ocak, Kasım, Aralık üç aylık dönem.
Belki de evet yanlışlıkla bana geldi.
Evet, on üç Ekim'le dört Ocak üç aylık böyle bir para birisi kazanmış. Ama Türkiye'de değildir tabii. Bu yurt dışında bu paralar çok önemli paralar değil biliyorsunuz.
Hı.
Çok ünlü bir sanatçının olabilir bu para. Dediğim gibi Kim Kardashian olur, Kylie olur, hepsi olabilir.
Şimdi e, Ebru, Ebru o öyle
Yanlışlıkla bana geldi.
Ya yirmi milyon dolar dünyanın her yerinde çok iyi para.
Ya hiç öyle değil.
Yapma ya, gözünü seveyim.
Hayır, olur mu?
çok yüksek.
Kenya'da da çok iyi para, Amerika'da da.
Ya bir Kylie veya Kim Kardashian için, bir Beyoncé için bu paralar. Allah aşkına biz ne kadara konsere çıkıyoruz, bunlar ne kadara konsere çıkıyor.
On, Beyoncé için, Kim Kardashian için olmayabilir ama dünyanın her yerinde bu para iyi para.
Ha, onlar için diyorum.
Yani.
Şimdi ama bak belirli isimler için diyorum. Yani bir sanatçı, yurt dışındaki bir sanatçıyla bizdeki sanatçının aldığı paralar kıyas bile götürmez.
Evet.
O kadar fark var.
Sen,
Avukatın aracılığıyla sorabiliyor musun ilgili kişilere bu nasıl geldi, ne oluyor, ne iş?
Sordum. Yani o gelmesi çok önemli değildir. Çünkü dediğim gibi Instagram dünyanın en büyük platformu, sosyal medya platformu.
Yani sorulabiliyor mu bu nedir?
Onlar ya sistemsel hata muhtemelen. İşte başkasına atacaklarına bana geldi belki.
hayır, nasıl geri çekiyorlar parayı?
Şimdi bu Instagram'ın kendi hesabında bak orada yazıyor. Kazançların doğrudan kayıtlı hesabına gönderilir diyor. Şimdi diyor ki bana burada.
Ha, göndermedi parayı da.
Ha bak burada ne diyor?
Sana gösterdi, vermedi.
Evet, gösterip <laughs> elletmedi. Şimdi burada diyor ki bak diyor bu senin diyor kazancın.
Evet.
Vakti geldiğinde diyor bunu senin kayıtlı, bizdeki kayıtlı senin devlet hesabına göndereceğiz.
Evet. Hesabını. Evet.
Ama gelseydi devlet de mis gibi ne güzel bayağı bir alacaktı vergi oradan.
Yani sen altı yüz elli milyon lira beklerken asgari ücret aldın yani on yedi bin yedi yüz lira.
beş yüz doksan, beş yüz doksan dolar.
Allah bereket versin, ne yapalım.
Evet.
beş yüz doksan dolara kaldı.
Asgari ücretten de fazla. Asgari ücret on yedi bin iki lira.
Evet. Evet. Şimdi biz bunu neden o kadar çok ilgi çekici bulduk? Çünkü hesaplara yatırılan paralar, biliyorsun son iki buçuk aydan beri Türkiye bir fenomenler dosyasıyla bir sabah uyandı ve onun çalkantıları bitmiyor. Çalkantıların bitmesin, bitmemesinin sebebi MASAK'ın hesaplara yatırılan inanılmaz derecedeki yüksek paraların nereden geldiği konusunda kaynağı araştırması ve ona ulaşmaya çalışması. Tam bunların üstüne senin bu olay gelince millet ne oluyor kardeşim dedi. Haklı onlar da sormakta tabii ki Ebru, değil mi?
Vallahi keşke gelseymiş, biz açıklamasını çok rahat <laughs> yapardık. Yani her şey, her şey ortada.
Evet.
Instagram'a gelmiş. Gideceği hesap, vergisinin kesileceği hesap, kayıtlı hesabım çünkü Devlet Bankası yine oradaki.
Yani sen, evet sen şöyle diyebilir
Bence ben tebrik alırdım devletten. Aferin kız diye.
ee, sen şöyle diyebilir misin? Bu kara para değil, hayali para.
Hayali para, evet.
<laughs> Çünkü uçtu gitti.
Ah, ah, keşke geldi de ben devletime kazandırsaydım, milletime kazandırsaydım keşke oradan vergisini ama maalesef yok yani ortada.
Evet şimdi
<clears throat> Kaz gelecek yerden ördek esirgenmez denir.
Asla, asla.
Yani yirmi bir milyon doların yüzde yirmi beşi devlete vergi olarak gidecek. Yüzde yetmiş beşi kendine geleceği için
Helal hoş olsun.
evet.
devletime verirdim. Devlet zaten devlet zaten baştan tutuyor diye bıçakla kesiyor.
Tabii veririm, niye vermeyeyim ya? Bu devlet bizi koruyor, kolluyor.